<clears throat> Evet. Bugün sizlere K P S S'ye hazırlık sürecimden ve bir engelli öğrenciye K P S S'ye hazırlanırken nelerle motive olur onlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi biz ya da bildiğiniz gibi demeyelim, bilmeyenler olabilir. Hepsini biliyormuş gibi kabul ediyorum. Bazen takipçilerimin kusura bakmayın. Biz engellilerin özel sektöre alınma imkanı pek yok. Özel sektöre alınsak da velilerin önyargılarıyla karşılaşıyoruz. Bu sebeple para kazanmak ve çalışmak için çoğu zaman kamuya atanmaktan başka şansımız olmamakta. Kamuya atanmaktan başka şansımız olmadığı için de K P S S'ye çalışmak zorundayız. Ama en büyük handikapımız E K P S S'nin iki ya da bir yapılması. Neden diğer sınavlar gibi ya da bir yapılmıyor da iki ya da bir yapılıyor diye sorduğunuzda aslında bu sorunun bana göre cevabı çok basit. Topluma kazandırılmalı denilen engellilere iki ya da bir sınav yapmak devlet büyüklerine yeterli geldiği için iki ya da bir sınav yapıyorlar ama o da yeterli değil. Ayrıca bu gibi sınavlarda okuyucu, kodlayıcı gibi sorunlar olabiliyor. Okuyucu ve kodlayıcı istediğimizde bu okuyucunun diksiyonu, ses tonu çok çok önemli. Aynı zamanda belli bir süre içinde yarıştığımız için hızlı okuması da çok çok önemli. Ama benim en büyük üzüntüm bizim de normal kadrodan memur olarak atanamıyor olmamız. Sağlıklı insanlarla yarıştığımızda eşit şartlarda yarışamıyoruz. Mesela ben genel kültür, genel yetenek, öğretmenlik alan bilgisi testi ve eğitim bilimleri testine girdim Temmuz ayında normal K P S S ve yirmi dört bin kişinin içinden on sekiz bininci oldum. Takdir edersiniz ki bu da P D R'de atanmak için çok yetersiz bir sayı. Dolayısıyla şansımı bu sene K P S S'den deniyorum. Çünkü istediğim okuyucular Okuyucu ve işaretleyici ses tonun doğru ses tonunda okumadı. Ses tonlarını ayarlayamadı. Bir soruyu beş kere okumak zorunda kaldı. Bunun gibi talihsizlikler yaşadım ben bunca zaman. Girdiğim bütün ulusal sınavlarda da K P S S'de olması bana daha fazla dokundu. Çünkü ben fakültemi ikinci olarak, bölümümü de birinci olarak bitirmiş bir insan olduğum için K P S S'de bu başarımı kağıda dökememek beni açıkçası çok üzdü. Ve K P S S ile ilgili de şöyle bir motivasyonum var. Paramı kazanacağım. Kazandığım parayı psikoterapi teknikleri eğitimlerine harcayacağım ve ileride çok ünlü bir psikoterapist olacağım. Öyle bir hayalim var. Bu motivasyonla ders çalışıyorum ve size videoları çekmemin ana sebebi de, sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani biz engellilerin sesini duyurmak. Çünkü biz sesimizi ne kadar duyurursak ve siz bizi ne kadar görürseniz o kadar bizim gibilere aşina olur. Kendinize göre düzenlediğiniz sistemde belki biraz da olsa bize göre bir şeyleri düzenlemeyi akıl edersiniz diye düşünüyorum. Bu motivasyonla aslında ders çalışıyorum. Benim hedefim aslında yüksek lisans da yapmak ama hem K P S S hem ALES ikisine birden hazırlanmak çok zor olduğu için ve önceliğim K P S S olduğu için önceliğimi böyle şekillendirmek istedim. Çünkü ALES'ten sonra dil şartını sağlamak için İngilizce kursuna gitmem gerekiyordu. İngilizce kursuna gitmek için de belli miktarda paramın olması gerekiyordu. Bunu da kendi paramla yapmak istedim. O yüzden önceliğimi K P S S'ye verdim. Belli bir programla çalışıyorum her gün. Her gün günde iki ders olmak üzere. Tabi matematik hariç. Çünkü elleri kullanamayınca biraz daha matematik yapmanız zorlaşıyor. Belki bilgisayarda matematik sorunlarını çözebilecek bir sistem çıkar. O sistem çıkarsa elektronik olarak o uygulamayı bilgisayarıma indiririm. Hayatım daha da kolaylaşır. Bilmiyorum henüz.
O tip bir uygulama çıktı mı çıkmadı mı? Bilgi verirseniz sevinirim. Bu arada değerli takipçilerim. Aslında benim en önemli amacım insanların hayatlarına dokunduğum Yeşilçam Psikoloji adında bir psikiyatri merkezi açmak. Psikoloji merkezi daha doğrusu. Bu psikoloji merkezini hem AMATEM hem yaşlı bakım evi hem de hem özel eğitim merkezi hem de insanların sorunlarını anlattıkları bir psikoloji merkezi olarak düşünüyorum. Umarım hayallerimi gerçekleştirebilirim. Benim yolum bu şekilde. Diğer engelli arkadaşlarımın K P S S sürecini çok merak ediyorum aslında. Benim gibi C P'li olup benim gibi ellerini kullanamayan arkadaşlarım matematiği nasıl hallettiklerini yazarlarsa bana yorumlara çok sevineceğim. Bizim şimdi bir konuya daha değineceğim. O konuya nasıl gireceğimi pek bilmiyorum. Sinirlenmeden ve e, kelimelerimi seçerek konuşurum genelde ama bu konuda çok öfkelenirim. E, o konuda insanların ön yargıları. Biz özel sektörde çalışmak istediğimiz zaman, benim düşüncem tabii bu. Siz katılırsınız, katılmazsınız bilemem. İnsanların ön yargılarıyla karşılaşacağımızı, karşılaşacağımı düşünüyorum. Herhangi bir patron beni kurduğu veya müdür olduğu özel okulda çalıştırmak istemeyecek. Sadece onlar değil, veliler de kabul etmeyecek. Çünkü ülkenin gerçeği bu. Onlara göre plan sistem şöyle işliyor. Kendi sorunlarını çözememiş engelli bir kadın bizim çocuklarımıza nasıl rehberlik yapsın diyecekler muhtemelen. Ama ne düşünürlerse düşünsünler, hiç umurumda değil. Ben kamuda çalışmaya karar verdim. Kamuda çalışıp paramı kazanacağım ve hayallerimi gerçekleştireceğim. Ama İnsanların ön yargılarını bir noktada yıkamadığım için hem çalışıp hem de insanların ön yargılarını yıkmaya çalışacak çifte bir kuvveti kendimde bulamıyorum. Zaten okul hayatım böyle geçti. Hem başarılı olup hem de başarımın şans eseri olmadığını ispatlayarak. İlkokul, ortaokul, lise, neredeyse bütün ortaokul hayatım böyleydi. Ortaokul diyecektim, okul pardon. İşte öyle olunca bir tek üniversitede kendimi ispatlamaya ya gerek kalmadı Allah'tan. Çünkü sağ olsunlar bütün hocalarım bendeki potansiyelinin farkındaydılar. Ve öyle de olunca buralara kadar geldim. İnsanların ön yargılarını yıkacak gücümüz çoğunlukla olmuyor. Çünkü biz kendi sağlığımızla uğraşırken bir de insanların ön yargılarıyla uğraşmak, ben kendi adıma konuşayım açıkçası, çok zoruma gidiyor. Böyle yani.